sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Yılda sadece bir günden fazlasını hak ediyorlar. İçlerindeki güç muazzam. Bugün dünyadaki her insanın dünyadaki kadınları sevmesi, saygı göstermesi ve takdir etmesi gerektiğini hatırlatıyor. Çünkü bunu hak ediyorlar. Peki şimdi bir de vatandaşlara soralım. sekiz Mart onlar için ne ifade ediyor?
Kadınlar olmazsa zaten hiçbir şey olmaz. Kadınlar günü bizim için annelerimiz ifade ediyor, eşimiz ifade ediyor, bacılarımız ifade ediyor. Kadınlar bizim için baş tacı.
O zaman bir çiçek bekliyorum senden akşam.
Tamam.
Hiç çiçek almadınız mı eşinize?
Aldım. Çok aldım.
Almadı, getirmedi.
Ev çiçek bahçesi gibi aynı.
Yok.
Ev çiçek bahçesi gibi. Ben program yapımcısıyım. Her gelen çiçekleri bana getiriyorum.
Ama onlar programdan gelen çiçekler. Siz eşiniz ayrı çiçek bekliyormuş sizden.
Tamam. Bundan sonra bundan sonra çiçek. Her gün bir tane çiçek.
Bugün eşinize bir çiçek alacak mısınız peki?
Alacağım. Söz.
Tamam. Tamam, beklerim ben de.
Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
Kadın annedir. Başımız üstünde yeri vardır. Kadın olmazsa hiçbir şey olmaz.
Peki sizin için?
Kadın insandır. Doğanın varlığının, yaratılışının temelidir. Her konuda saygılıyız onlara. İyi ki varlar. Onlar olmasa biz olmazdık zaten. Kadın vatandır, kadın ulustur, kadın millettir, kadın memlekettir.
Şimdi abla, Kadınlar Günü benim için annemle ablamı ifade ediyor şahsen. Annemle herkes annesini ablasını mutlu ederse mantıken dünyadaki bütün kadınlar mutlu olmuş oluyor. Benim için önce insan kendi annesini babasını mutlu ederse, annesini ablasını mutlu ederse bütün kadınlar bence genel olarak mutlu olur diye düşünüyorum.
Peki buradan annene ablana bir mesaj vermek ister misin?
<laughs> Abla biraz komik olacak da anneme benim çok borcum var. Onu affederse çok mutlu olurum.
Kadınlar her şeyi ifade ediyor abla.
Ne mesela, örnek verin.
Abla kadınlar güldür, çiçektir.
Bana bir şey demeyin abla.
Neden? Kadınlar Günü.
Bana bir şey demeyin abla.
Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
İyi bir şey, güzel bir şey. Mutlu olsunlar.
Sizin için peki?
Benim için çok güzel bir duygu. Eşimle iyiyim, mesudum. Her dediğimi yaptığı için mutluyum.
Her dediğinizi yapıyor yani.
Her dediğimi yapıyor.
İdeal eş böyle midir?
Böyledir. Bundan iyisi olmaz.
Gel hanım gel gel gelmiyor, ne yapayım? Değil mi?
Hanımınız neden gitti?
Beni çok sevdiği için gitti.
Sizi sevdiği için mi?
Ben de şimdi arkasına gidiyorum.
İdeal eş böyle mi olmalı?
Tabii tabii. Söz...
Hanımının arkasından gitmeli.
İçişleri Bakanı'nın sözünü dinlemek gerekir.
Ne diyor İçişleri Bakanı?
Emrindeyim ben onu.
Peki neden erkekler günü yok, hep kadınlar?
Evet, neden erkekler günü yok? Bu da tartışılır tabii.
Bence çok mantıklı yani.
Kadınlar günü güzel bir gün.
Eşinize hiç çiçek aldınız mı?
Efendim?
Eşinize hiç çiçek aldınız mı?
Almadım ama alabilirim.
Neden almadınız hiç?
<laughs> Alacağım.
Kadın dünyayı değiştirir. Kadın topluma topluma eşitlik, özgürlük ve kardeşlik getirir. Barış getirir. Kin ve nefret getirmez. Görüyorsunuz sistemi, düzeni.
Ayrıştırmayı görüyorsunuz. Kadın birleştirir.
Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
Ne ifadesi? Bir şey değil.
Hiçbir şey ifade etmiyor mu?
Yok.
Neden?
Bilmiyorum ki.
Siz de bir kadınsınız.
Kadınım işte.
Bir şey ifade etmiyor yani.
Yok.
Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
Anlatalım.
Ben bir şey cevap vermeyeyim yavrum.
Neden? Kadınlar Günü bir şey ifade etmiyor.
Bekliyor. Ayakkabılarını almış, çalmışlar camide, beni bekliyor.
<laughs> Eşinizin ayakkabılarını mı çalmışlar?
Aynen aynen, onu bekliyor, ona getirdim.
Ayakkabı mı götürüyorsunuz?
Aynen aynen.
Peki.
Çok şey ifade ediyor. Kadınları severim.
Bu kadar mı?
Evet, kadınları çok seviyorum. Yani e, emektar kadınları.
Emektar. Buradan bir mesaj verecek olsanız.
Anne seni çok seviyorum. Hadi bay bay.
Bence Kadınlar Günü çok güzel bir şey ifade ediyor da değerini bilenlere daha güzel bence. Değerini bilmeyenlere de bir şey diyemiyorum.
Kadınlar Günü sizin için ne ifade ediyor?
Allah iyiliklerini versin kızım.
Bu kadar mı?
Ne demek bu kadar, Allah iyiliklerini versin.
Vallahi bilmiyorum ki, ben öyle şeylerden anlamam kızım.
Siz de bir kadınsınız, emektarsınız. Ne ifade ediyor sizin için?
Allah ne bileyim hayırlısını nasip etsin.
Vallahi benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Kadınlar günü, para günü. Çiçek aldığım zaman maydanoz getireydin, ıspanak getireydin diyor hatun.
Kendisi istemiyor yani.
İstemiyor.
Peki. Teşekkürler.
Rica ederim.
Ana derim doğurana, doğurup da doyurana, beni bağrına basana, derim benim vatan anam. Ben ne deyim sağ solu, tek bilirim doğru yolu. Şeker çuvalından donu, anam dikmişse giyerim. Çökelikte soğanı, kalaysız tasa ayranı, anam koymuşsa içerim.
Bu ne demek ya? Hani kadınlar demek çocuğunu doğuran, ekmeğimi yardım edip pişiren, karnımı doyuran, beniyle ortak sınıfta demek. En büyük annedir. Annenin ayağının altı öpülecek kişilerdir.
Yani kadın insanın içindeki en büyük varlıktır. Nasıl akciğerin olması nefes alamazsın. Kadın da odur yani bence.
Peki buradan kadınlara bir mesaj vermek isteseniz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne ithafen ne demek istersiniz?
Üstüne ne güzel ezan okundu. Allah onları başımızdan eksik etmesin.
Ben Ben
Özgür, özgürlük.
Sırayla.
Özgürlük, güzellik niye ifade etmesin?
Peki sizin için ne ifade ediyor?
Bizim için, ben kadınlar için sadece bir e, sermaye, başka bir şey değil.
Nasıl yani?
E, vay Kadınlar Günü'ne çiçek al, yüzük al, bu sermaye, başka bir şey yok.
Peki alınması gerekmez mi zaten?
Kadınlar Gerekir. Ama her, her zaman biz tartışarak geliyorduk onu.
Küçük bir hediye, küçük bir çiçek.
Eşimle ben onu tartışıyordum. Bayanın bir tanesi diyor ki diyorum, bir deste gül. Eş, eşim bana neden getirmiyor? O da diyor ki hanım diyor sana diyor şu kadarı mal varlığı üstüne verdim diyor. O da diyor ki o diyor gerekçe mi diyor. Bir de eşine gül alıp gelip de eşinin halini hatırını sorması diyor. Bu gerekçe mi diyor. Eşi
Ama dünyaları da ayağına serseniz bir gülün verdiği mutluluğu belki veremeyecekti.
Öyle, aynen
Her zaman.
Daha saygı duyulası bir dünya hayal ediyorum, öyle istiyorum. Ama maalesef günümüz gereği mi diyeyim, insanların e, yaşam tarzını, mı diyeyim, bilemiyorum yani bazı şeyleri çok benimsemişler. Saygıyı, ahlakı ve edebi kadınlara karşı unutmuşlar. Bunları es geçiyorlar.
Kadınlar başımızın tacıdır, kadınlar anamızdır. Böyle işte.
Peki kadınlar için nasıl bir dünya hayal ediyorsunuz?
Ya kadınları işte bu kadın cinayetlerinin olmamasını dileyik.
Kadınlar çiçektir. Tabi o günde ailenizi sevdiğinizi belirtmek için bir çiçek alıp götürmeniz gerekir.
Bir güne sığdırmayacak olursak kadın hayata değer katan en büyük varlık. Onun dışında değeri bilinmeli. Anne, yaşamın en büyük, en güzel parçası.
Benim için annemi ifade ediyor. Yani bana gösterdiği emek olsun, e, ilgi alakası olsun. Yani onların da bizim gibi, e, bizim gibi biraz daha rahat yaşamasını isterim. E, gece sokağa çıkma olsun vesaire biraz daha rahat olmalarını isterim.
Peki buradan annenize ne söylemek istersiniz?
Onu çok seviyorum, buradan öpüyorum.
İnsanlığın hamurunun yarısı kadın. Ya annem hatırıma geliyor, kızım hatırıma geliyor, etrafımdaki bayanlar hatırıma geliyor. E, dünyamızı şekillendiren, kıymetlendiren, tatlandıran onlar. Tüm kadınların bugününü tebrik ederim. İyi ki varlar. İyi ki varlar.
Çünkü kadınlar bizim için çok önemli. Yani hayatımızın yapı taşları diyebiliriz. Ee, annem ve bütün kadınlar, eşim, hepsinin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ee, savaşların olmadığı, çocukların ölmediği, güzel, mutlu, huzurlu bir dünya hayal ediyorum.
Vallahi kadın veli nimet, hepimiz kadından meydana geldik. Kadına saygımız sonsuzdur.
Bizim için her şeyi ifade ediyor.
Ne mesela?
<laughs>
Anne olduğunu ifade ediyor, yeter.
Ya yani her şey ya onlar, yani anne ne demek yani ya?
Gerisine hiç gerek yok.
İnsan.
Kadınların kıymetini bilmek lazım. Kadınlar olmadan bir dünya olmaz. Bu kadına şiddetleri duyduğumuz zaman tüylerimiz ürperiyor. Onun için kadınların kıymetini bilmeliyiz, bilmeliyiz. Çocuklarımızın annesi, kendimizin annesi, her şey kadınların elinde. Bilhassa aile hayatında kadınların yeri daha büyük.
E, terbiyeyi, ahlakı, hayayı, edebi, utanmayı, nezaketi, zerafeti, temizliği, mis kokuyu, sevgi, şefkati, merhameti.
Çok güzel konuşuyorsunuz.
Bunların hepsini, en güzeli de imanı ve ibadeti hatırlatıyor.
Peki kadınlar için nasıl bir dünya hayal ediyorsunuz?
Kadınlar için e, asla kemgezlerin olmadığı, dedikodunun, hainliğin, kıskançlığın, fesatlığın olmadığı, gösterişin olmadığı, büyüğe saygı, küçüğe şefkatle, merhametle yaklaşılan, kadınları da tabii ki Peygamber Efendimiz gibi başlarda tac eden Bir hayat düşünüyorum.
Abla, kadınlar yani bizim için, benim için çok şey ifade ediyor. Çok şey cefakar, ona çilekar, çocuklarına bakan, varlığa, e, yokluğa katılan.
Benim için güzel bir gün, daha doğrusu tüm kadınlar için güzel bir gün olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani kadınların önemini biraz daha topluma yansıtan bir gün. Çünkü şu günlerde kadınlara şiddetin arttığı ve hani zorbalıkların, kadının de- değersizleştiği bir gündeyiz.
Özel bir gün annem için. Öyle yani.
Peki kadınlar için nasıl bir dünya hayal edersiniz?
Rahat olabildikleri, en azından istedikleri zaman istediğini yapabildikleri bir ortam isterdim.
Buradan annenize ne söylemek istersiniz?
Hiçbir şey için üzülmemesini istiyorum. Bazen ben de kalbini çok kırıyorum ama yine de ya onun için elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum. Onun için hayırlı bir evlat olmak istiyorum.